Herkese merhaba arkadaşlar. Şeytan Neva, Nurşah'ı kullanarak Hira'ya tuzak kurdu. Hira kimseye söylemeden Neva'nın gönderdiği adrese gidecek. Keşke Hira bir otel olduğu için önce bir şüphe etseydi. Afife cadısı Hira'nın telefonla konuştuğunu duydu ve Afife Hira'yı takip edecek. Hira gittiği otelde Cihangir'le karşılaşacak. Hira tuzağa düştüğünü anladığında Hira bu kez de Orhun ile karşılaşacak. Orhun Hira'ya güvenmeye devam etsin. Orhun ve Afife Hira'ya kesinlikle hakaret etmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Afife Hira'nın nereye gittiğini sordu. Hira Nurşah'a söz verdiği için Afife'ye gittiği yeri söylemeyecek. Afife Hira'yı takip edecek. Afife Hira'nın bir otele gittiğini görünce Orhun'a telefon edecek. Afife Hira ve Cihangir arasında bir ilişki olduğundan emin olduğunu söyleyecek. Orhun Hira ile Cihangir'i görünce şok olacak. Hem Hira hem de Orhun için gerçekten çok zor bir durum olacak. Hira'nın masumiyetini ispatlaması oldukça zor olacak. Orhun'un da gördüklerini kabullenmesi, bir erkek olarak durup şöyle bir düşen, düşünmesi, Hira sana güveniyorum demesi gerçekten çok zor. Orhun'u da anlıyorum. Keşke Hira bu kadar saf olmasaydı. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.